Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir korku oyunu oynayacağız. Oyunun adını bilmiyorum ama oyunun profili çok kötü gözüküyordu. Domuz bir tane vardı. Ama çok kötü oyundur kesin %100. Neyse, oyuna geçelim.
Jacket with a hood and grey trousers.
Dava diyor arkadaşlar.
Yok ya.
Oy, kalite güzelmiş. Aa. Bir ormandayız arkadaşlar.
You were trying to run away
Aa, domuzcuk. Ne haber la yarram?
on the snow.
Galiba bu piçten kaçacağız zaten belli. Bir tipine bak. Neyse, oyuna başlayalım. Şimdi bir tane kafesin içinde tıkalı kalmışız. Kilitli tam. Kilitliymiş, kilitliymiş. Nasıl çıkacağız? Kardeşim, bana bunun çıkış yolunu göster. Bir yerde anahtar olması lazım. Heh, levye varmış la orada. Nasıl ulaşılmaz ya? Ha, poker varmış. Bu ne amına koyayım? Pokerle ne yapacağım? Yok la, ulaşılmıyor yine. Özledim o. Ha pokeri elime aldım. Ne poker yeterince güçlü değil ya. Yarram. Ha, levye aldım arkadaşlar. Levyeyle kapıyı açıyoruz. Açıldı mı? Aha, şimdi geldik.
If I break the window, maybe I can escape.
Camı kırarsam belki kaçabilirim ama bu çok gürültülü olurdu. Bu lanet olası evde bir şeyler olmalı. Bir kaza fazla ses çıkarmadan pencereyi açabileceğim.
Too much noise.
Ne? Tamam. Pencere nerede? Çökmüşüz şu an. Eğilerek gidelim. Domuz, köfteci Yusuf'un domuzu.
Köfteci Yusuf'un yanındayız.
Aa, kaçıyoruz lan. Oyun bitti amına. <laughs> Ah lanet olsun, cam acıtıyor. Kaçıyoruz da. Arkadaşlar fark ettiyseniz her bölüm saçlar uzuyor.
Siktir lan.
Dayanamıyorum artık. He? Evet, karmış. Ya burada da kar yağmış. Neden bu kadar çok kar var? Bayıldık arkadaşlar mal gibi. Geri zekalı kaçtım ben olsam direkt bir tane arabayı düz kontak yapıp kaçardım yine. Ama sorun değil, vücudun yine büyük bir amaca hizmet edecek.
Sen kaybettin. Oyun zamanı. Ne yapacağım? Jacob evden çıktı. Jacob hayatta kalamadı. Teşekkür et. Oyunu oynadığınız için teşekkür ederiz. Oyun için bir yorum bırakarak da bize teşekkür edebilirsin. Ne? Oyun mu bitti amına koyayım? Oyun bitmiş olamaz arkadaşlar. Ha. Ananı sikeyim. Arkadaşlar. Biz pencereden atladık ya, öldük. Yani o oyun bitmedi yani. Sadece tekrarla dedi, anladın mı? O yüzden şey yapmaz. Pencereden atlamayacağız. Şey yapacağız.
If I break loud,
Demek ki pencereden gitmeyecekmişiz ha.
there must be something in this damn house so I can open the window without making too much noise.
Tamam kes lan sesini. Anca pencereden atladın. Yarra yedin. Bak bu da kilitliyse sikerim ya. Abi ben şimdi bu evden nasıl kaçayım yani? Pencereden yine atlasam mı ya? Anahtar da yok amına koyayım. Oyun pencereden ibaret mi? Yani bir oyun şu an pencereden bir ibaret. Biraz ısınak amına koyayım. Oo. Burada bir tane meşale var. Meşale değil amına koyayım. Meşale değilmiş. Ya ben geri döneceğim ya. Ne yapayım abi? Şimdi ne yapmamı istiyorsun? Özledim. Arkadaşlar şu an kızın tek çaresi pencereden kaçmak. Nasıl kaçacağız? Aa bir dakika, bize poker vardı la. Yarram pokeri kullansana. Ah amına kodum hani. Biz yine pencereden mi kaçacağız? Bak yine aynı senaryosa bu videoyu atacağım. Diyeceğim ki dünyanın en kısa korkunç oyunu. Ah lanet olsun, cam atıyor. Hadi yarram, hadi yarram.
I can't take it.
Kes lan sesini zaten. Dünyanın kısa oyununu yapmışsınız amına koyayım.
How come there's so much blood?
Neden bu kadar çok kan var? Özledim o.
Yeter lan yeter! Yeter!
Senin ben göt deliğini sikeyim. Oyun zamanı. Jacob evden çıktı. Jacob hayatta kalamadı. E yar. Tam bir dava gibi bir şey var burada.
Friend went missing.
Yani sikik. Bu oyun böyle mi yani? Beyaz. Cinsiyet, bilmem kıyafeti siyah, kışlık ceket. Abi ben bunları ne yapayım amına koyayım, ben avukat mıyım? Ya <laughs> yarram ya. Ya bu oyun bu kadar mı? Özledim oy oy. Kral bu evde lanet hiçbir şey yok, tamam mı? Ya yarram nasıl yapamıyorsun amına kodum? Neden bu kadar çok kan var? Yarram var. Amına kodum. Ümitlendik, bir tane oyun yükledik, yarrak gibi çıktı ya. Arkadaşlar bu oyunda hiçbir şey anlamadım. Yemin ederim bu oyunda hiçbir şey anlamadım. Ya reklam reklam izleyemiyor muyum? İpucu falan yok mu amına koyayım ya? Ya. <laughs> Neyse arkadaşlar bu bölüm bu kadar amına koyayım. Video bitsin. Ben yine başka bir video çekmeyi düşünüyorum şu an. Çok güzel bir oyun buldum. Araba oyunuymuş. Yo, araba tamir etme oyunuymuş. O oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu dünyanın en kısa korkunç oyunu olarak yükleyeceğim bunu kanalıma. Neyse görüşürüz, bay bay. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Şey videosu var ya. Şu hayatta kalma videosu, böyle zombi mombi öldürdük üstten bakma. Amına kodumun videosunu çektim, silindi ya. Sebebini de sormayın arkadaşlar. Neyse hadi güle güle, görüşürüz, bay bay.